Ne diye şöyle hemen bakıyorum efendim. Sizlerin gelen mesajlarınıza doğru bir bakıyorum. En son mesaj nereden gelmiş? Almanya'dan Ayşe göndermiş al yazma. Her gece dinliyorum demiş. Ama bir mevzusu yok. Cevher'e hoş geldin diyor. İngilizce sınavına çalışan Hülya Şekerci var. Bu güzel saati tek şey radyodaki varlığın abi demiş. Benim için de emin olun sizin oradaki varlığınız. Makedonya'dan Emre Menga göndermiş kapanış konuşması, bu dünyanın adaletsizliği olabilir mi demiş. Dünya adaletsiz mi gerçekten? Dünya bence var ya bize olduğumuzdan daha adaletli. Bu kadar altın üstünü yıprattığımız bir dünya gene bize hala toprağından bereket veriyor. Adaletsizlik insanların yaptığı bir şeydir. Dünya adaletsiz değil. Biz adaletsiziz. Adaletsizlikten bahsediyorsak insandır insana hayatı dar eder, insandır insana hayatı geniş eder, güzel eder. Yani bir başka mevzuya doğru aslında yol almak istiyorum. Ama yine de şöyle bakıyorum, bir şey var mı sizlerden gelen, hani sizin derdinize bir şey olabilir miyiz acaba, çare olabilir miyiz diye. Çare olmak haddimiz de değil belki de. Hani bir nebze de olsa bir şey. Son dönemlerde bizim o kadar gündemimizi boşu boşuna meşgul ediyorlar ki, yani bu her gün huzursuzluk çıkarmak, her şeyden bir huzursuzluk çıkarmak, her şeyden bir tatsızlık çıkarmak, artık bugünün dünyasında gerçekten 21. asırda aşmamız gereken, konuşmamamız gereken mevzuları hala konuşuyor olmak çok can sıkıcı bir şey. Halbuki şu anlarda, şu dakikalarda belki de nice genç yavrumuz var alkolün batağına düşmüş, nice genç yavrumuz var uyuşturucunun batağına düşmüş. Nice genç yavrumuz var kendini şeytancı kabul edip kedi kesiyor ve bununla da bir ayin yaptığına, inanç olduğuna inanıyor. Ama biz ne yazık ki, ne yazık ki o kadar siyasete gömülmüşüz ki, bunu zaman zaman söylüyorum, o kadar çirkin bir ağızla konuşuyoruz ki. Bugün kısmen bahsettim. Marmaray bizim gururumuzdur. Değil mi? Yani birinci Boğaz Köprüsü'nü kim yaptı hatırlayanınız var mı? Ama bizim gururumuzdur değil mi? Bizim köprümüzdür, ilk köprümüzdür. Kimin zamanında yapıldığı hiç önemli değil. Ya da Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nün rahmetli Özal tarafından yapılmış olmasını bilen vardır, bilmeyen vardır. Ama bunlar bu ülkenin kazanımlarıdır. Yapılan bir bina, yapılan bir köprü, yapılan bir alt geçit. Kimler kimler gelir geçer. Bu yarın çocuklarımızın, öbür gün torunlarımızın gurur duyacağı bir şeydir ya da hayatı daha yaşanılır kılabilecek bir şeydir. Sen bugün açılan Marmaray'a bin, Acil frenlerini çek, Marmaray'ı kilitle, ondan sonra da sanki bunu, yani buradan insan nasıl bir haz duyabilir ki ya? Yani iktidarı başarısız göstermek midir bu? Ya da bundan kimin eline ne geçer ki Allah aşkına? Bundan kim faydalanacak? Ben faydalanmayacağım. Siz faydalanacaksınız. O gün kim kullanmışsa o faydalanacak. Benim ne işim olur o iki yol arasında, ne işim olur, ne gelim olur, ne gidim olur. Hiçbir dünyada işime yaramaz yani. Ama bu şehrin işine yarayacak. Yarın oradan bağlanacak köprüyle, raylarla biz bir medeniyeti birbirine bağlayacağız. Ama çok siyasileştiğimiz için, bu kadar iğrenç bir hale geldiğimiz için bu kelimeyi kullanırken bile kendimden utandım ama gerçekten artık bu iş nasıl bir iğrenç hale geldiyse, yani siyasi liderlerin her birinin toplumdaki bu çirkin gerilim artık neredeyse şeye dönüşecek yani. Millet birbirine düşecek yani. Bu o kadar çirkin bir hal aldı ki biz bu kadar çirkinleşmemeliydik. Bizim gençliğimizin şu an ciddi dertleri, sorunları var. Bunlarla ilgilenmeliydik. Biraz evvel sevgili kardeşimin bir tanesi sordu, ben ona dedim. Abi işte böyle böyle işte özellikle yapmışlar işte başarısız olunsun falan diye. Onunla ilgili bir küçük bir söz yazdım. Yani bozulan Marmaray düzelir de. Twitter'da yazdım. Ya şu bizim bozulan ahlakımız, biten ahlakımız, dil. Büyük diye bir şey kavram yok. Büyük saygısı diye bir şey kalmadı. Ve yeminle söylüyorum, bu saygısızlığın tek sebebi bugünkü anneler ve babalardır. Çünkü dün söylediğimiz o öğrenci öğretmen ilişkilerinde olduğu gibi anneler ve babalar sen nasıl konuşuyorsun yavrum dese bu çocuk böyle konuşmayacak. Bugün hani dün kısmen bahsettiğim bu özgüven patlamasında eğer çocuğu birine bir laf giydiriyorsa, eğer bir şey söylüyorsa aile bundan gurur duymaya başlıyor. Çünkü ailenin şahsi kompleksi çocuğundaki sözüm ona özgüven patlamasıyla böyle bir ego tatmini oluyor. Yeminle söylüyorum, en fazla o anneler ve babalar çekecekler. Bu çocukların çirkin ağızlarını. Bunun siyaseti olmaz. Her siyasi tavırdan olur bu ağız. Ama bu bize yakışan bir ağız değil. Bu bize yakışan bir tavır değil. Bu coğrafyanın çocuklarına yakışan bir tavır değil. Ortak derdimiz kalmadı. Oysa ki şu an sadece belki de medyatik isimlerin başına bir şey gelmediği için biz bu sıkıntıları yaşıyoruz. Şu an kaç kişi var alkol komasında? Biraz evvel sevgili kardeşim söyledi, Nejat İşler'in alkol komasına girdiği, bir de tedaviyi reddettiği. Toplumun önünde örnek olan bu şahsiyetlerin Geçen gün yapılan, yani geçen ay, geçen zaman diliminde şu kısa bir iki ay içerisinde yapılan narkotikte uyuşturucudan yakalanan bütün arkadaşların şu an Türkiye'de en önemli projelerde başrol oynuyor olması. Oynamasınlar demiyorum, ben oyuncu değilim, hiçbirinin yerinde gözüm yok. Ama bu bizim gençliğimizin gözünde nedir? Sanki daha başarılıymış gibi olmuyor mu? Sanki daha ödüllendiriliyor gibi olmuyor mu? Peki kime ne faydası oldu? O zaman biz sokaktaki çocuğa nasıl diyeceğiz yavrum kullanma bunu diye? Diğerlerinin hali ortada. Çocukların örnek aldığı, idol olarak gördüğü, örnek şahsiyet olarak gördüklerini alkolden, uyuşturucudan görüyorsun ekranlarda. Demek ki diyor meşhur olmanın olmazsa olmaz tarafı bu. Ya da zenginliğin olmazsa olmaz tarafı bu. Peki biz doğru bir şey mi yapıyoruz? Peki biz hani bırakalım medyayı, bırakalım siyaseti. Ya bu kadar aynı konuları konuşuyor olmaktan, bu kadar aynı konuların bize dayatılıyor olmasından bizim hiç mi rahatsızlığımız yok ya? Biz niçin demiyoruz ki haber bültenlerine, haber kanallarına, hangi televizyon hangi kanalını izliyorsak açıp da ya kardeşim biz bu kadar bu konularda bilgilenmek istemiyoruz, artık bu haberleri görmek istemiyoruz. Niye diyemiyoruz? Vallahi zengin bir şekilde kurtulur, ben size söyleyeyim. Zengin bir şekilde kurtulur. Parası vardır kurtulur, çevresi vardır kurtulur, en iyi doktoru bulur kurtulur ama sen sürünürsün. Kaç tane toplu taşım aracında, minibüs şoförlerinde bilmem ne de uyuşturucu çıkmış ya. Artık yeni biliyorsunuz. Baktın ki şoförde bir uyuşturucu hal var. Hemen şikayet ediyorsunuz, polis geliyor. Bir kere bunu şikayet etmezseniz vebal altına girersiniz. O uyuşturucuyla gider bir yerde kaza yaparsa bunun vebalini siz üstlenirsiniz. O yüzden de böyle bir şey gördüğünüz zaman polise haber verin. Peki bu nasıl bu hale geldi ki sokaktaki artık çocuklar bile uyuşturucu kullanabilir duruma geldi? Peki nedir bizi bu kadar bu hallerin içerisine getiren, hiç düşündünüz mü? İşte bir dizi kültürü, bir magazin kültürü. Onlar içiyor bak gayet güzel. Bu hale getiriyor. Bu hale gelinmesinin yegane sebebi bizim bu işlere kafa yormamamız. Uyuşturucuyla uğraşmıyoruz, alkolle uğraşmıyoruz. Çocuklarımızın ruh dünyasıyla uğraşmıyoruz. Parası olan, şöhreti olan, zenginliği olan, hele ki böyle hayatında sınır tanımayan, cinsellikte sınır tanımayan, kadınsa kadın, erkekse erkek, her şeyi olan, niye gelir de uyuşturucunun bıraktığı o yere girer? Teselliyi niye orada bulur? Demek ki yürekte bir açlık var yani. Her türlü cismani açlığı kapattığın yerde bir şey var ki bu delikanlıları, bu genç kızları ya da bu kadınları, bu adamları oraya sürükleyen bir şey var.
Peki yarın bunun sizin bizim çocuğumuza sıçramayacağı Allah korusun nereden belli? Bu hep başkalarının çocukları mı olur? Sokağa düşmüşse artık yani ekonomik düzeyi belli bir seviyenin altında böyle bir şey olmazmış gibi düşünüyorsanız hata edersiniz. Bunun ekonomik düzeyle hiçbir alakası yok. Artık kullanma yaşı da düşmüş durumda. Bununla ilgili kimse de haber yapmıyor. Çünkü ne zaman haber değeri taşıyan birisi alkolden ölür, uyuşturucudan ölür, biz o gün dikkate alırız. Yakışıklı bir delikanlı vardı mesela, o asker şeyinde oynuyordu, sarışın. Bu diyemedim bak. O dünya çapındaki Titanic'te başrol oynayan neydi? Robert diyesim geliyor. DiCaprio. Onun böyle hani bir benzeri var Türkiye'de. Mesela o çocuk şu an tedavi görüyor biliyorsunuz yani. Ya bu kadar güzel, bu kadar pırıl pırıl gençler. Bunlar bizim çocuklarımız yani. Peki ne oluyor da bu çocuklar bu batağa? Ne oluyor da bu çocuklar oradan bir umut, oradan bir çıkış, oradan bir şey arıyorlar? Sonra nasıl yalnızlaşıyorlar farkına varıyor musunuz? Şu an arkadaşlarından kaç tanesi takip ediyordur bilmiyorum. Sevgili kardeşlerim, bizim sözümüz belki size geçer. Bu işlerden uzak durun. Narkotikte senelerce çalışmış bir abiniz kabul edin. Ve uyuşturucuya bir kere düşüp de abad olanı görmedim. Görmedim yani. Kendi iradesiyle bu işten kurtulmak istiyorum diyen işte amatemler, uyuşturucuyla mücadele, alkollüyle, uçucularla falan filan mücadele kapsamında elbette ki tedbiri var. Bulaşmış olanlarınız varsa tez zamanda kurtulun. Bir müddet sonra kesmez. O da kesmez, o da kesmez. Ve o zaman edindiğimiz bir bilgiydi. Küçük yaşta sigara içmeye başlayan bir çocuk bira içmeye meyillidir. Bira içen bir çocuk uyuşturucuya meyillidir. Bu bizim narkotikte çalıştığımız dönemde elde ettiğimiz genel verilerdi. Hiç kaçmadı. Çok küçük yaşta sigaraya başlayan birayı masum görür, birayı içmeye başlayan çocuk uyuşturucuyu masum görür. Ondan sonraki sıkıntının önü alınamaz. Bu yüzden de sizlerden ricam şudur. Aman bunlardan uzak durun. Bunlar sizi siz yapmaya yetmediği gibi sizi alçaltır, sizi küçük düşürür. Toplum içerisinde saygınlığınız kalmaz. Ailenizin utancı olursunuz. Çevrenizin utancı olursunuz. Doğru düzgün yaşayan hiçbir aile, hiçbir arkadaşınız sizinle görüşmez. Okuyorsanız eğitiminizi tamamlayamazsınız.
Kimse size kız vermez, kızsanız kimse sizi almaz. Evlenseniz dahi yuva kuramazsınız. Yuva kursanız bile devamını getiremezsiniz. Bu merede bir kere bulaştıktan sonra asla ve asla ben abad olanı görmedim. O yüzden de kurtulmak istiyorsanız samimi olarak ben bu lanet şeyden kurtulmak istiyorum. Buna samimiyetle inanın, azmedin. Eğer bu azimle beraber bu işin gidip doktor gözetiminde tedavisine bakarsanız, o iradenizle de devam ederseniz ki o da bir zaman alıyor ama en iyisi buna hiç bulaşmamaktır. Bulaştığınız zaman kurtulamazsınız. Sizler de televizyonlarda, artık radyolarda, gazetelerde aynı haberleri okumaktan sıkılmışsanız, açın deyin ki biz bunları görmek istemiyoruz. Siyasi liderlerin bu kadar sokak ağzında konuşmasını hazmedemiyoruz. Türkiye'nin bu kadar problemi varken günlük popüler problemleri, günlük popüler konuları konuşmaktan yorulduk deyin. Çünkü biz ne istiyorsak gazete, televizyon bize onu veriyor. Bizim bunlardan daha üstte gündemlerimiz olmalı. Bizim bunlardan daha önemli sorularımız ve sorunlarımız var, emin olun. Ama bu 3 kuruşluk meselelerle uğraşmaktan sadece günü tüketiyoruz, hayatımızı tüketiyoruz ve bize hiç faydası olmayan sadece birbirimizin kalbini kırarak kırık kalpler kulübü oluşturuyoruz. İyi geceler Ankara, iyi geceler Türkiye, iyi geceler sesimin, soluğumun ve yüreğimin ulaştığı herkese ama herkese. Ben gidiyorum, kahraman geldi. Birazdan sizlerle.
Gökçe ile 3. sayfa, 3. sayfa, 3. sayfa sona erdi.